Merhaba arkadaşlar, ben Antakya Nedime Keser Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Süreyya Gündoğan. Bugün sizlerle beraber alışveriş yapacağız. Peki, alışverişe çıkmadan önce ne yapmalıyız? Öncelikle bir ihtiyaç listesi hazırlamalıyız. Daha sonra ihtiyaç listemize uygun bir bütçe hazırlığı yapmalıyız. Ve en son neyi nereden alacağımızı bilmeliyiz. Önce sizinle beraber bir alışveriş listesi hazırlayalım. Benim alışveriş listemde domates, salatalık, biber, ıspanak, patates, kabak, elma, armut, havuç, limon, soğan, marul, kıyma, tavuk, pirinç, makarna, un, süt, yumurta, meyve suyu, peynir, ekmek ve maydanoz var. Peki bunları nerede bulabilirim arkadaşlar? Manav. Manavda bulabilirim değil mi? Çünkü manavda her türlü taze ve mevsimine uygun sebze ve meyveler satılmaktadır arkadaşlar. Peki kısaca bakalım manavın, manavda neler var? Domates, salatalık, biber, ıspanak, patates, kabak, elma, armut, havuç, limon ve soğan var arkadaşlar. Peki markette neler var sizce? Market daha büyük bir yer değil mi? Markette ise makarna, pirinç, bulgur, peynir, un, süt, yumurta, meyve suyu, sebze, meyve, temizlik ürünleri ve şarküteri bulunur arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakın, değil mi? Marketler daha büyük. Zaten artık her markette bir manav reyonu da bulunmakta arkadaşlar. Peki fırında ne var? Fırında türlü türlü taze ve sıcacık ekmekler var arkadaşlar. Peki biz ağırlıkları ölçmek için tartıdan faydalanıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da türlü türlü tartı resimleri var. Peki kilogram ve litre nedir? Kilogram ve litre ağırlık ölçerken kullanılır. Yani biz ağırlıkları neyle ölçüyorduk arkadaşlar? Tartı ile ölçüyorduk değil mi? Evet. Fakat litre sıvılar için kullanılan ağırlık birimidir. Ağırlıkları terazi ile ölçeriz. Örnek olarak domates, salatalık ve biber gibi yiyecekleri alırken kilogram cinsinden alırız. Ama su, süt ve meyve suyu gibi sıvıları alırken litreden faydalanırız arkadaşlar. bir kilogram domates, iki kilogram patates, beş litre su, bir litre süt gibi.
Gördüğünüz gibi burada da ağırlığın üzerinde bir patates var. bir kilogram patates bu şekilde tartarak alınıyor arkadaşlar. Peki sıvıları ifade ederken ne demiştik biz? Litre kullanıyoruz. bir litre süt, bir litre su gibi. Bir demet maydanoz, bir demet dereotu. Yani maydanoz ve dereotunu alırken demet ifadelerini kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir video izleyeceğiz. Bu videoda bir anne ile kız var. Bu anne ile kızın alışverişini göreceksiniz.
Evde hiç sebze yok.
Meyve var mı?
İncir, çilek ve üzüm var.
Ayva var mı?
Ayva yok. Ayva kış meyvesi. Şimdi yaz. Karpuz, kavun var. İstiyor musun?
Buyurun.
İki kilo soğan istiyorum.
iki kilo soğan.
Bakın ne dedi? iki kilo soğan tartıyla tartıp verdi.
Başka bir şey istiyor musunuz? Patates var.
Üç kilo patates.
üç kilo patates.
Aynı şekilde patatesi de tartıyla üç kilo patates.
Taze fasulye var mı?
Taze fasulye yok. Ama çok güzel bezelye var.
Yarım kilo da bezelye.
Yarım kilo bezelye. Başka bir şey istiyor musunuz?
Hayır, istemiyorum. Hepsi kaç lira?
iki kilo soğan bir lira, üç kilo patates üç lira, yarım kilo bezelye üç, toplam yedi lira.
Buyurun, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Anne, bu tere mi maydanoz mu? Ben karıştırıyorum.
Evet, şimdi tere ve maydanoz alacaklar. Yine aynı şekilde demet ifadesini kullandığımızı unutmayın arkadaşlar.
Bu tere, bu maydanoz. Bir demet maydanoz, bir demet tere verir misin? Ne kadar?
Toplam iki lira.
Hayırlı işler.
Barbunya nasıl?
Harika görünüyor. Barbunya taze mi?
Taze taze.
Bir kilo barbunya.
Yine aynı şekilde bir kilo barbunya dediler.
Domates de çok güzel. İstiyor musunuz?
Evet, iki kilo da domates
Yine iki kilo domates.
istiyorum.
Hayırlı işler.
Sağ olun, iyi günler.
Şimdi arkadaşlar, bu videoyu sizden dikkatlice izlemenizi istiyorum. Bakın, bir anne ve kız pazara gitti ve pazardayken alışveriş yaptılar, değil mi? Kullandıkları ifadelere lütfen çok dikkat edin. bir kilo bezelye, bir kilo patates gibi. Siz de anne ve babanızla pazara, markete gittiğiniz zaman lütfen Türkçe kullanmaya özen gösterin. Hepinize iyi günler.